Azerbaycan ve Ermenistan liderleri bu yıl içinde üçüncü kez masaya oturdu. İlham Aliyev ile Nikol Paşinyan Brüksel'de yüz yüze görüştü. Toplantıya Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ev sahipliği yaptı. İki lider Azerbaycan-Ermenistan sınırının belirlenmesi için geçici çalışma grubu kurulması konusunda anlaştı. İki ülke arasındaki demiryolu hatlarının restorasyonu konusunda da uzlaşıldı. Erivan yönetimi Zengezur koridoru üzerinden demiryolu hattının yeniden açılması için çalışmalara başlayacağına taahhüt etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bölgede yeni bir savaş riskini azaltmak için çabaladıklarını belirtti. Bunu yapmanın en iyi yolunun ulaşım ve iletişim hatlarının açılması, diyalog ve komşuluk ilişkilerini geliştirmekten geçtiğini söyledi. Aliyev Ermenistan'a Zengezur koridoru konusunda uyardı. Burada gümrük bulundurursanız biz de Laçın koridorunda aynısını yaparız dedi. Avrupa Konseyi ise bölgede mayın temizleme çalışmaları ve iki ülke arasındaki güven artırıcı önlemleri destekleyeceğini duyurdu.